Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım. Sosyal medya son birkaç gündür bir TikToker'ın ürettiği bir içerikle çalkalanıyor. Hatta öylesine çalkalanıyor ki selebriti camiasından insanlar bile bu konu hakkındaki düşüncelerini belirtip ilgili TikToker'ı linçlediler. Evet, birçoğunuzun zaten başlığı görmese bile tahmin edeceği Mükremin Gezgin olayından bahsediyorum. Bugün bu videoda olabildiğince objektif bir şekilde Mükremin Gezgin'in bebek olayını tüm detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Mükremin Gezgin, ülkemizdeki yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca TikToker'dan sadece bir tanesi. Aslında onun da diğerleri gibi yaptığı tek bir şey var. TikTok'ta ne izleniyorsa izleyicilere onu vermek. Ki Mükremin'in sosyal medyada ürettiği içerikleri detaylıca incelediğimizde aslında Mükremin'in yükseliş döneminin bu bebek olayıyla değil, gelinlik videolarıyla olduğunu görüyoruz. Yani Mükremin bu gelinlik videolarıyla bir yükseliş yakalıyor ve devamında da buna benzer ne bulabilirse onu çekiyor. Tabii ki finalde de en çok patladığı, her eve girdiği olay hamilelik olayı oluyor. Şunu peşinden söyleyeyim, bu videoda sizlere Mükremin Gezgin olayını hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatacağım. Çünkü genelde TikTok'la alakalı çektiğim videoların yorumlarına bu kim, tanımıyoruz, ne yaptı, ne etti tarzında yorumlar geliyor. O yüzden ben kimse bilmiyormuş gibi anlatayım. Bilenler zaten bilgilerini pekiştirmiş olacaklardır. Kısa bir özet geçmek gerekirse Mükremin Gezgin bir süredir hamile olduğunu iddia ediyordu. Hatta detaylandırıyordu. Yine TikTok'ta içerik ürettiğini iddia eden insanlardan biri olan Onur Sermik'in çocuğunun babası olduğunu fakat çocuğuna sahip çıkmadığını söylüyordu. Ya da ben böyle biliyorum, yani benim aklımda öyle kalmış. Mükremin Gezgin'in göbek bölgesinde bulunan fazlalık kiloları hamile gibi gösterdiği videolar öylesine ilgi gördü ki bu karakteriyle, yani yarattığı bu karakterle başka TikToker'larla cross videolar dahi çekti. Örnek vermek gerekirse bu konuda YouTube'a atılan şu videoya ve izlenme sayısına lütfen bir bakalım. Şimdi şu konuda bir anlaşalım. Bugüne kadar Mükremin Gezgin'in yaptığı bu videolar milyonlarca izlendi. Bir içeriğin arka arkaya çekilmesi ve milyonlarca izlenmesi demek şu anlama geliyor. Bu içeriği bekleyen insanlar oluşmuştu ve bu insanlar bu içeriğin devamını da ilgiyle karşıladılar. E haliyle ne oldu? TikTok'taki birçok fenomen gibi benim gözümde ilgi manyağı olan Mükremin Gezgin bu videolarına devam etti. Şimdi burada kızmamız gereken Mükremin Gezgin mi, yoksa bu videoları ilgiyle karşılayıp milyonlarca kez izleyen fakat bugün bu ne rezillik ya gibi tepki gösteren insanlar mı? Buna en son geleceğiz. Şimdi devam edelim. Her neyse efendim, hamileydi, oydu, buydu derken Mükremin Gezgin son olarak birkaç gün önce evladını kucağına aldı. Ve bu anları da sosyal medyadan takipçileriyle paylaştı. Takipçileri ise klasik olan şeyi yaptı. Tıpkı önceki videolarda olduğu gibi bu videosunu da milyonlarca kez izlediler Binlerce yorum yaptılar ve arkadaşlarıyla paylaştılar. Video o kadar çok ilgi gördü ki haliyle artık TikTok'tan çıktı, YouTube'a, Twitter'a, Instagram'a ve diğer sosyal medya platformlarına düştü. Bunun neticesinde de Mükremin Gezgin için sıkıntılı dakikalar, sıkıntılı anlar başladı. Şimdi bu hususta insanlar ikiye ayrıldı. Bir kısım diyor ki arkadaşlar bu bir şovdur. Duyar kasmayın. Bu kadar çok tepki gösterilecek ne var? Bunu Mükremin değil de X bir ünlü skeç olarak yapsa herkes kahkahayla gülerdi. Tepki gösteren Bergüzar Korel inanılmaz komik derdi falan diye düşüncelerini belirtiyorlar. Bir kısım ise şunu söylüyor. Arkadaşlar annelik kutsaldır. Mükremin'in videoda aşağıladığı bazı değerler var. Kutsal değerlerimizi kimse aşağılayamaz. Şimdi iki tarafın düşüncesine de saygı duyuyorum. O yüzden bu konu hakkında hiçbir şey demeyeceğim. Siz de lütfen yorumlar kısmından hangi tarafta olduğunuzu açık bir şekilde söyleyin. Beraber tartışmış oluruz. İnsanlar arasındaki bu tartışmalar tam gaz devam ederken bu arada hararetli bir şekilde yaşanıyor bu tartışmalar. Örnek vermek gerekirse Ekşi Sözlük'te Mükremin hakkında yazılıp çizilenlere bakın. Bu iki tarafın ağır bir şekilde birbirleriyle kapıştığını görüyorsunuz. Yine aynı şekilde Twitter'da ve Instagram'da da böyle yaşanıyor bu durum. Yani üçüncü bir taraf yok. İki taraf arasında gidip geliyor bu muhabbet. Devamında bir haber düştü. Savcılık Mükremin Gezgin ve Mükremin Gezgin'in ilgili videoyu çektiği hastane hakkında soruşturma başlattı. Ve şu anda Mükremin'in TikTok hesabına girdiğimizde videoların hiçbirini göremiyoruz. Yine aynı şekilde Instagram hesabının kapatıldığı da bana gelen haberler arasında. Bu videoyu yayınladığımda hala videolar gözükmüyor olur mu veya Instagram hesabı açılmış olur mu bunu bilmiyorum bu arada. Benim videoyu çektiğim gece saat üç itibariyle dediğim şekilde bu durum.
Wow.
Buraya kadar anlattıklarım Mükremin Gezgin olayının haberleştirilmiş haliydi. Bundan sonraki kısımda kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Öncelikle benim nezdimde Mükremin Gezgin'in ürettiği bu içerikler son derece kalitesiz içeriklerdir. Şimdi ben böyle dedim diye yorumlara gelip bazı insanların neler yazacağını çok iyi biliyorum. O yüzden siz onları yazmadan ben bunları söyleyeyim. Evet, bakıldığı zaman size göre benim kanalımda kalitesiz denilebilecek çok fazla içerik olabilir. Veya bir tane içerik de olabilir, on tane içerik de olabilir. Yine aynı şekilde benim çevremde bulunan insanlarda da kaliteli veya kalitesiz gördüğünüz içerikler olabilir. Örnek vermek gerekirse gelip bana şunu diyebilirsin. Babacım bu içeriğe kalitesiz diyorsun. iki bin on sekiz yılında on sekiz miydi on yedi miydi tam hatırlamıyorum. Kafalar senin kaşlarını kazıdı. Bu kaliteli bir içerik miydi? Hayır abi, değildi. Veya gelin iğneyi arkadaşıma batırayım. Arkadaşım sen Mükremin'in içeriğine kalitesiz diyorsun da senin en yakın arkadaşlarından biri Enes Batur filminin reklamını yapmak için fake bir evlilik yapmıştı. Evet yapmıştı ve kalitesiz bir içerikti. Ya bana kalırsa kaş kazıman falan bunun kadar kalitesiz bir içerik değildi. Ama siz bunun kadar kalitesiz görebilirsiniz. Bu konuda hiçbir şey söylemeyeceğim. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Bu arada yanlış anlaşılmak istemediğim bir nokta daha var. Her içerik kaliteli olmak zorunda demiyorum. Sadece kendi düşüncemi söylüyorum. Benim tarafımda bu içerik kalitesiz bir içerik. Yine aynı şekilde bu içeriğin bir alıcısı var. Alıcısı var ki çekiliyor. Çünkü Mükremin Gezgin'in bu videoları hiç izlenmiyor olsa Mükremin Gezgin böyle saçma sapan bir içeriği üretmezdi. Yani Mükremin Gezgin'e kızana kadar insanlar biraz da kendilerine veya kendileri bunu yapmıyorlarsa bu videoları izleyen insanlara kızsınlar.
Çünkü bir içerik ne kadar çok istenirse o kadar çok çekilir. iki kere iki dörttür. Ha bakın bu hususta şunu tartışabiliriz. Mükremin Gezgin bir içerik üreticisi midir? Bunu sabaha kadar tartışabiliriz. Amacım kendisine ofans yapmak falan değil. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Benim nezdimde kendisi bir fenomendir. Fenomenler dönem dönem çıkarlar, bir şeyle patlarlar, sonrasında da yok olurlar, unutulurlar. Yine bir miktar etkileşim alırlar ama isimleri kalıcı olmaz. Örnek vermek gerekirse, örnek vermek gerekirse
Korktun mu?
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
belki bunu birçoğunuz hatırlamıyorsunuz ama bu tarz çok hype'lanan, bütün Türkiye'nin sosyal medyada bir dönem konuştuğu fenomenler vardı. Bundan sonraki süreçte de olmaya devam edecek. İçerik üreticisi benim gözümde sosyal medyada devamlı olarak bir şeyler üreten, varlığını devamlı olarak koruyan, zaman zaman etkileşimi yükselen, zaman zaman azalan ama her şekilde sosyal medya bünyesinde yer alıp içerik üreten insanlardır. Mükremin'i ben içerik üreticisi kategorisinden ziyade fenomen kategorisinde görüyorum. Bunu da peşinden söyleyeyim. Şimdi bu olaydan sonra olaya gelen tepkileri detaylıca takip ettim. İnsanlar ne diyor, nereden saldırıyor, ne şekilde yorumluyorlar konuyu diye ve şunu gördüm. Mükremin'e inanılmaz derecede bir yüklenme var. Ama insanlar şunun farkında değil. Arkadaşlar bir içerik üreticisi olarak kısmen de kendimi tecrübeli sayıyorum bu konuda. Neredeyse altıncı yılıma gireceğim. TikTok Türkiye'nin tam olarak kendisidir. Bakın YouTube biraz farklı bu konuda. Twitter zaten çok farklı. Twitch çok farklı. Instagram çok farklı. Hepsinin ayrı bir kültürü, ayrı bir dinamiği var. Ama TikTok'taki çoğunluk gerçekten sokağa çıktığınızda karşılaştığınız insanlardan oluşuyor. Mükremin de sokağa çıktığınızda karşılaştığınız o insanlardan aslında bir tanesi. Yanlış anlaşılmasın, bunu ben Mükremin'in yaptığı olay bazında söylemiyorum. Ben genel bakıyorum olaya. Mükremin benim gözümde cahil bir çocuk. Ve hayatında hiç görmediği kadar ilgi görmesi, bu içerikle görmesi, bu içeriği onu ekstra olarak teşvik etmiş. Baktığım zaman zaten ürettiği içerik yarınlar yokmuş gibi üretilen bir içerik. Yani sosyal medyada izlenmek gerçekten sandığınız kadar zor bir şey değil. Ama birçok içerik üreticisi sosyal medyayı geleceğinde de görmek istediği için ona göre içerikler üretiyor. Yarınlar yokmuş gibi içerik üretirse bugün otuz bin izlenen, yüz bin izlenen, iki yüz bin izlenen insanların çok kolay bir şekilde bir milyon, iki milyon, üç milyon izlenebileceğini göreceksiniz. Çünkü Türkiye'de sosyal medyanın matematiği bellidir. Eğer çok izlenmek istiyorsanız ya cringe bir şey yapacaksınız, ya işin içine cinsellik katacaksınız ya da sürekli olarak linç edileceğiniz içerikler üreteceksiniz. Ki aslında cringe ile linç edilecek de aynı kategoride diyebiliriz. Yani açık konuşmak gerekirse bu ülkede geçmişte sokağa çıkıp bir insanın insanlara hangi YouTuber'la sevişmek istersin diye soru sorduğu bile oldu. Ve bu video ben eleştirene kadar yayındaydı. Eleştirdiğim video yayınlanınca kaldırdı. Kalkana kadar bir milyon üstü izlenmişti. Ya da ben öyle hatırlıyorum. Üzerinden uzunca bir süre geçti. Yine aynı şekilde on T L ile kız tavladım, Beni evine çağırdı başlıklı bir videonun çok rahat Türkiye'de milyon izlendiğini görüyorsunuz. Cinsellik Türkiye'de her zaman iş yapıyor. Gelelim Mükremin kısmına. Mükremin'in ürettiği içerik de aslında böyle. Sadece kategorisi farklı. O da linç edileceği, aynı zamanda insanların cringe krizi geçireceği bir içerik üretiyor. Bu içerikler Türkiye'de her zaman yiyor. Ama bu içerikler, daha doğrusu bu içerik kategorileri yarınlar yokmuş gibi çekilen içeriklerdir. Yarınlar yokmuş gibi çekilen içeriklerden kastım şu. Eskiden geleneksel medya hayatımızda hüküm sürerken yapılan hareketler gözlerden silinebiliyordu. Neden? Bir olay yapıyorsunuz, haberlere çıkıyorsunuz. Bir olay yapıyorsunuz, gazetelere düşüyorsunuz. Şimdi bunu tekrardan bulabilmek, kaynak olarak birilerine gösterebilmek için ya gidecektiniz televizyon arşivlerinden alacaktınız ki izin mizin derken çok zor bir işlem bu. Ya da gidecektiniz o döneme ait gazete küpürlerini falan filan bulacaktınız. Bu da harbiden çok meşakkatli ve zor bir iş. Ama günümüzde dijital dünyada bundan on sene sonra bile Google'a Mükremin Gezgin yazdığınızda Mükremin'in şu an ekrana verdiğim fotoğraflarını Google'da çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Ve Mükremin'in bundan bir iki sene sonra ne iş yapacağı belli değil, hangi pozisyonda olacağı belli değil ve bu kareler, bu yaptığı işler, bugün ilgi görmeyi sevdiği için yaptığı bu işler yarın karşısına çıkacak. İşte bu işin en kötü kısmı ve bu tamamen Mükremin'in ne yazık ki cahilliği sebebiyle oldu. Yani ben bu kısmını olayın gerçekten çok takılıyorum ve ben bunu birkaç kişiyi daha eleştirirken dile getirmiştim. Yani rica ediyorum içerik üreticilerinden sadece şunu hesaplasınlar bir şeyler üretirken. Abi yarın karşıma geldiğinde utanç duyar mıyım? Benim kafamı yere eğer mi? Benim utanmamı, üzülmemi, sıkılmamı sağlar mı? Şimdi gelelim konuyla alakalı en fazla konuşulan detaylardan bir tanesine. Hastane mevzusu. Hastane olayı inanılmaz konuşuluyor. Kimileri diyor ki bu hastanenin lisansı iptal edilsin. Kimileri diyor işte bu doktorlar sürülsün, bu doktorlar açığa alınsın, bir daha mesleklerini yapamasınlar. Abi abartmayın. Gerçekten abartmayın. Yani bunu yazanlar arasında emin olun hastanelerden para karşılığında sağlık raporu almaya çalışan insanlar bile var. O yüzden bu kadar gaddar olmayın. Bakın oradaki insanlar da ama gözükmek için, ama tanınırız diye, ama hatıra kalsın diye, ama eşe dosta gösteririz diye, ama izlenmelerin büyüsüne kapılıp böyle bir işe girmişler. Evet, kötü bir davranış, bir cezası varsa kesilir. Ama bu insanları böyle bu kadar gaddarca öyle olsun böyle olsun sürünsün etsin diye yerin dibine sokmaya gerek yok. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Yani bu çok saldırganca bir tavır oluyor. O insanların da çolukları çocukları var. O insanların da anaları babaları var. Onlar da birilerine bakıyorlar. Onlar da kendilerine bakıyorlar, birilerini geçtim. Bir hata yapmışlar. Cezaları varsa kesilir. Ama bir daha böyle mesleklerini yapamasınlar. Lisansları elinden alınsın. Yok hastane kapatılsın falan. O kadar kolay olmamalı bu işler. Yani en ufak hatada böyle bir hamle yapılmaz. Bence bu konuda biraz daha sakin olmak ve olgun düşünmek gerekiyor. Yani büyük ihtimalle Mükremin'in hastanede bir tanıdığı hemşire vardı. Bir şey vardı. Gitti rica etti. Yapabilir miyiz, edebilir miyiz falan derken o içerik öyle çekildi. Yani hastane sahibinin haberi mi var mesela bu içerikten? Veya hastanenin başhekiminin sizce haberi mi var bu içerikten?
Büyük ihtimalle yoktur. Dediğim gibi rica ile mica ile çekilen bir içeriktir. Bir cezası varsa kesilir ama bu kadar gaddar da yaklaşmayın konuya. Yine aynı şekilde çokça tartışılan bir konu daha var. Bebeğin kullanılma konusu. Bakın bu konu bayağı bir hassas bir konu. Bu konu hakkında birazcık konuşmak lazım. Çünkü gerçekten bazı insanların bam teline dokunan bir konu. Şimdi bu olayı ben ilk olarak canlı yayınımda konuştum ve canlı yayınımda bana direkt bebek sorusu soruldu. Ben de bunun üzerine bebeğin yüzü gözüküyor mu dedim. Çünkü gerçekten bakın bu tarz olaylarda en önemli detay bu. Bana bebeğin yüzünün gözükmediği söylendi. O zaman dedim ki büyük ihtimalle ailesine bir ceza verilmez. Ama dön bana sor, sen çocuğunu böyle bir içeriğe alet eder misin diye. Elbette ki etmem. Edilmemesi de lazım. Ama bir de şu taraftan bakıyorum olaya. Belki tekrara düşüyorum ama Mükremin'e nasıl cahil diyorsam belli ki bu bebeğin ebeveynleri de cahiller. Şimdi birazcık dürüst olalım ve Mükremin'in az çok çevresini tahmin etmeye çalışalım. Onun çevresindeki insanlar yüzde doksan ihtimalle şu anda Mükremin'i böyle Tarkan gibi falan görüyorlar. Bakıyorlar işte o bizim çocuk gene milyonlarca izlenmiş. Bak bizim çocuğu görüyor musun? Şuraya çıkmış, buraya çıkmış. İşte bak bizim Mükremin'le çocuklar fotoğraf çekiliyor, millet fotoğraf çekiliyor falan. Çocuğu şu an Tarkan zannediyorlardır. O yüzden bir komşu veya bir akraba falan bebeğini vermiştir. Tabii ki olmaması gereken bir şey. Tabii ki bebeklerin ve çocukların bu tarz işlerde kullanılmaması gerekiyor. Ama olayın akıbeti bu şekilde gerçekleşmiştir. Bununla alakalı da yasal olarak bir ceza varsa zaten verilecektir. Ama buradaki en büyük şans bebeğin yüzü gözükmemiş. Bence bu çok önemli bir durum. Gerçi bir fotoğrafta gözüküyor diyenler falan da vardı ama benim izlediğim videoda gözükmüyordu. Eğer gözüküyorsa yani bir cezası varsa cezasını versinler. Ha ama şunu da söylemek istiyorum bu selebriti tayfaya. Bebekler konusunda bu kadar hassassak yurt dışını biraz örnek almalıyız. Çünkü yurt dışında özellikle son zamanlarda dizilerde ve filmlerde de canlı bebekler kullanılmıyor. Oyuncak bebekler kullanılıyor. Hatta bizim ülkemizde de bazı tepki videolarında aa sahneye bak oyuncu çocuğun elini eliyle kımıldatıyor işte fail bu falan diye tepki videoları çekiliyor. Halbuki bu olması gereken bir şey. Yani gerçek bebekler kullanılmamalı. Oyuncak bebekler kullanılmalı. O yüzden bu selebriti tayfadan oralarda da biraz hassaslık bekliyorum bu konuyla alakalı. Şimdi gelelim olayın en cafcaflı kısmına. TikToker Mükremin Gezgin sosyal medyada yarattığı bu olumsuz havayı olumluya çevirebilir mi? Bununla alakalı dün canlı yayınımda böyle kısa bir konuşma yaptım. Gelin o anları bir beraber izleyelim. Bu arada canlı yayınlarımı takip etmek istiyorsanız da şu an ekrana linkini bırakıyorum. Aynı zamanda açıklamalar kısmında da linki var. DLive'a ücretsiz bir şekilde kayıt olup oradaki kanalımı takip ederseniz de canlı yayın açtığım anda size bildirim gelecektir. Bu tarz gündemle alakalı haberleri orada anında konuşuyoruz. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Gelin bir dünkü yayında neler söylemişim izleyelim.
Şimdi Mükremin ne yaparsa bu muhabbetleri negatif yönden pozitif yöne döndürür. Ee, şöyle anlatayım hemen tecrübelerime istinaden. Çıkar bir tane YouTube videosu çeker.
Canlı yayında yapamaz az sonra söyleyeceğim şeyi. Çıkar bir YouTube videosu çeker. Başlığı söylüyorum. Özür dilerim. Tamam mı? Başlık büyük harflerle. Hatta ya da yok pardon. Hepsi küçük harflerle. Baş harfleri dahil. Özür dilerim. Üç tane nokta yan yana. Üç nokta. Tamam mı? Mükremin, izlersen bu kaydı, bu dediğimi yap, bu mevzudan sıyrılacaksın. Tamam mı? Yasal olarak değil. İnsanların gözünde. Videoya şöyle girecek. Arkadaşlar ama bak mimikler, tavır da bu. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere işte bu hafta hakkımda bazı haberler çıktı. Ben bir video attım. Ee, bundan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Ee, ailem başta olmak üzere bir sürü tehdit mesajları alıyoruz. Mailleri alıyoruz. üç dört gündür evden çıkamıyoruz hiçbirimiz. Ben çok pişmanım, çok üzgünüm. Bilmiyordum yaptığımın bu kadar kötü bir şey olduğunu. Ee, izlendiğim için daha çok çekmek istedim bu içeriği. Ama gerçekten şimdi düşününce çok kötü bir şeymiş. Gittim hastaneyi de buna ortak ettim. Oradaki arkadaşlardan da e, çok özür dilerim. Çok pişmanım. Beni affetsinler lütfen. Ee, ne dediğiniz hiç önemli değil. Bana kızmaya devam edebilirsiniz. Amacım sizlere kendimi affettirmek değil. Sadece bir kardeşiniz olarak sizlerden özür dilemek. Burada bir ağlaması lazım. Ben şu an ağlayamam yani. Ee, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Şunu yapsın. Bu mevzudan sıyrılır. Direkt sıyrılır. Nasıl sıyrılır biliyor musun? Yorumlar bir kere şeyle dolacak. Abi herkes hata yapar ya. Siz günahsız mısınız lan? Siz melek misiniz? Siz hiç hata yapmıyor musunuz hayatta? Ee, falan. Ee, onu linç edenler iki yorum önce Mükremin Allah'ın belası böyle içerik mi üretilir lan falan diyen insanlar gelecekler o videonun altında. Oğlum yapar, her insan hata yapar. Et, takma sen kimseyi falan yazacaklar. Bunu yaptığı an yırttı bu mevzudan bu çocuk. Ya en azından sosyal medyada yırttı yani. E ceza meza alır, para cezası falan da sosyal medyada yırtacak mevzudan.
Evet, durum kısaca bu. Muhtemelen bir iki hafta sonra Mükremin Gezgin'in bu olayını hiç kimse hatırlamayacak. Gündemden düşecek. Belki de birkaç gün sonra bu arada Türkiye'de, çünkü çok çabuk gündem değişebiliyor. Fakat Mükremin Gezgin'in bu olay hayatı boyunca artık peşinde olacak. Bence kendisine yaptığı en büyük kötülük bu. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda konuyla alakalı düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünden benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Konuyla alakalı yorumlarınızı okuyor olacağım çünkü düşüncelerinizi çokça merak ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. Hoşça kalın. Bay bay.